Nuriye Mahallesi'nde bir alan olarak düşünülmüştü, ya ifade edildi. <clears throat> O bana geldiğinde zaman, kulağıma geldiği zaman ben bir Ankara üzerinden bir araştırma yaptırdım. Dediler ki siz doğuyu düşünüyorsunuz, doğuyu düşünüyorsunuz. Halbuki görmüyorsunuz dediler. Biraz da mecaz anlamda biraz da şey yap, espri yapayım.
Evet.
<clears throat> Şimdi insanların bakış açısı şu. İnsanlar doğudan batıya doğru bir yönelmeye gider.
Evet.
Al orduyu şimdi. Orada <clears throat> ne yapmış? Merkezden Güncel tarafına değil de Perşembe tarafına geliyor.
Tabii Perşembe tarafı.
Fatsa'yı al Ünye tarafına. Ünye <clears throat> Samsun tarafına.
Samsun tarafı.
<clears throat> Şimdi siz dediler ki bana şeyden, ya siz hep doğuya şey yapıyorsunuz ama artık batıya doğru bakın dediler. Biz de yukarıdan batıya doğru bakmaya başladık dediler. O yüzden <laughs> Nuriye Mahallesi değil, Türk Hava Kurumu'nun orada eski havanın olduğu bölgede ben öyle olduğu bir bilgisi geldi. Haliyle <clears throat> iki aşamalı olabilir. Belli bir kısmının hazine arazisi olabilir veya devletin kendine ait arazi olabilir. Bir kısmı kamulaştırmak gerekebilir. Aksi takdirde bizim öbür taraflarda böyle büyük bir arazimiz, TOKİ yapacak arazimizi kamulaştırma bedelleri falan şey olmaz. Çünkü aksi takdirde 600 küsür bin lira 2 artı bir daire yapamazsın.
Evet.
Hem arsa bedeli üzerine.
Bu devlet arazisi olması lazım.
Tabii çoğu devlet arazisi, hazine arazisi olması.
Evet, hazine arazisi olması lazım. Doğru.
Yani <clears throat> devlet kamu, yani kamu arazisi olması lazım ki yani bu şekilde bu fiyatlara sağlasınlar.
Evet. Sizden aldığımız bilgilere göre TOKİ'nin şu an yapılacağı yer havalanının olduğu taraf, o bölge.
Evet. O bölgede. O